Kahraman ilan etme başkanlığına.
Dur, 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 dur. Gel otur hadi.
Kahraman ilan etme başkanlığına. Babamın başarıları iki nokta üst üste. Bir. Hapisten kaçıp kötü adamları yendi. İki. Kötü adamlar tarafından kaçırılan annemi pencerenin içinden uçarak kurtardı ve sonra onu öptü. Üç. Okul servisindeki öğrencileri kurtarıp Türkiye'nin sevgilisi oldu. Dört. Yüksel dedemin parantez emniyet müdürü intikamını aldı ve hepsinden önemlisi yediği üç kurşuna rağmen hayatta kalmayı başardı. Parantez. Ölüp tekrar delirdiğini düşünüyorum. Dikkatinize. Beş. Bir keresinde üç yıldır görmediği bir ayrancıya elli kuruş borcunu ödedi. Altı. Süpermen gibi kıyafetinin içine kahraman kostümünü giyer. Parantez. Çelik yelek çelikmen.
Biraz yavaş söyle, çeviremiyorum.
Babam olsa çevirirdi.
Hmm.
Yedi. Üç haftadır spor yapmamasına rağmen kasları aynı. Sekiz. Hem de zengin.
Senin baban nereden zengin Kaan?
Robin Hood gibi düşün. Kötülerden alıyor ama ortalık da çok iyi olmadığı için veremiyor. Gerçek bir iyi bulana kadar paraları saklıyor. Bence böyle. Bunu çevirme.
Bilmiyorsun yani.
Erkeğin parası konuşulmaz.
Bak sen, maçomen.
Şimdi kontrol edelim. Annemi kurtardığından bahsettim. Yüksel dedemi intikamını aldığından bahsettim.
Barca abin?
Ha, onun hayatını sekiz yüz on kere kurtardı. Bir de penaltılar da hep yeniyor ona. Sen iş arkadaşısın, bilirsin. Onlar küs mü?
Bilmem, küs mü?
Görmüyorum ki ben Barca abiyi. Görsem soracağım.
İstersen çağırabiliriz buraya.
Şimdi mi? Buraya mı?
Evet. Bence senin çağırdığını bilse, burada böyle baş başa olduğumuzu bilse kesin gelirdi.
E çağıralım o zaman. Oley ya!
Çağıralım hadi çak. Hadi çağıralım. Hoş geldin.
Kaan içeride mi?
İçeride. Geç.
Aslanım benim.
Yağmur arayana kadar uyandırmayalım. Sonra kaldırırız. Gitmeden görür seni. O ne?
Oyuncak almıştım ona.
Otursana. Ne oldu koluna? Kanamış mı o?
Önemli bir şey değil.
E vurulmuşsun sen. Delik bu. Dur geliyorum.
Nereye?
Hem bir Kaan'ı alacağım hem de hava almış olurum.
Ben alabilirim.
Yağmur, o kadar kötü değilim. Yani yani eve gidemeyecek kadar kötü değilim, tamam.
Tamam.
Pardon ya. Yani kompleks gibi bir şey oluştu bende galiba.
Hiçbir şey falan oluşmadı. Kendine şöyle şeyler söyleyip durma.
Ben kaçayım artık. Şimdi gelirler zaten. Kaan'ın da uyanacağı yok.
Birime bir operasyon bir şey geçilmediğine göre gizli bir şey yürütüyorsun belli ki. Dikkatli ol.
Barca abi.
Vay vay koçum. Vay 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 koçum benim. Ne yapıyorsun? Ha?
Aldın mı mektubumu?
Almadım ama haberim var.
Ben çağırdım diye geldin değil mi? Biliyordum geleceğini. Niye gelmiyorsun? Babamla küssünüz değil mi? Bab ben, sen bana yalan söylemezsin.
Kaan?
Baba bak beni görmeye kim geldi?
Biz Barca abinle neden küs olalım? Ha? Yok öyle bir şey oğlum.
Evet. Neden küs olacakmışız biz M K C ile? Ha? Ne haber M K C?
İyidir Barca. E sen ne yaptın bu sabah konuştuğumuz olayı? Hallettin mi?
Kahkahalarla güldüğümüz değil mi?
Evet. Evet, çünkü ben ölüyorum ya seni güldürmek için. Neyse hadi kan. Kan hadi. Uyku vakti.
Mektubuna cevap yazacağım. Benden haber bekle, tamam mı?
Hazırım.
Tamam. Sık. Hadi bakalım.
Hadi Ela ablan sana yardım etsin.
Hadi gel, al ayakkabılarını.
Nasılsın?
Gözün aydın. Artık tek tabancasın. Allah Allah, manyak mı ne?
Baba biri var orada yatıyor. Ölü mü ölü mü ölmüş.
Şş, yok bir şey, yok bir şey oğlum, yok bir şey. Ee, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Ne oluyor?
Yağmur!
Kan, kan, kan.
Anne!
Koş, koş, gözlerini kapa, koş, koş.
Gel anneciğim gel. Gel, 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 gel.
<laughs>
Koş, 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 koş. Koş.
Babam gibi babam da öyle mi olacak? Babam gibi öyle bayılıp ölecek mi?
Ne bu şimdi, hediye mi?
Çöpünüzü alın, evin etrafında dolaşmayın diyorlar.
Çöp, evet, çöp. Bak ben çoluğumun çocuğumun evinin önünde çöp möp falan istemiyorum, tamam mı? Onları rahatsız etmelerini istemiyorum. Benim evime gelip bana gözdağı vermelerini istemiyorum. Ben sana kaç defa söyledim bu herifin peşinden koşma dedim. Çöpmüş.
Bana baksana sen. Bana bak bana.
Biri beni senin gözünün önünde vursa, evinde rahat rahat arkana yaslanıp oturacak mısın sen? Kendi yapamayacağın şeyleri benden isteme M K C.
Senden zaten son isteğim de. Bundan sonra ne sen ne ben hiç kimse bir şey istemeyecek.
Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol. Tamam.
Babam da öyle mi olacak anne? O adam babam gibi sokakta tek başına mı bayılmış? Ne olur babamı tek bırakmayalım.
Öyle değil Kaan, öyle değil.
Ne olur babam öyle olmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.